Merhaba gençler. Şimdiki videoda size kovaryanstan bahsedeceğim. Şimdi kovaryans aslında arkadaşlar elimizde iki tane rastgele değişken olması lazım. Kovaryans yani ko dediği zaten bir işte beraberlik, bir iç içelik anlamı taşıyor. E, elinizde iki tane rastgele değişken var. Yani iki tane dediğim iki farklı. Biri x, biri de y rastgele değişkenler olduğunu düşün. Şimdi size çok daha e, videonun ilerlediği e, kısımlarda daha gerçekçi örnekler vereceğim. X ve Y rastgele değişkenleri olduğumuzu düşünün. Siz eğer şu e, operasyonun beklenen değerini bulursanız, yani X rastgele değişkeninden kendi ortalamasını çıkartıp mu x çarpı Y rastgele değişkeninden de kendi ortalamasını yani mu y'yi çıkartıp bunu çarptığınızda bu iki e, X ve Y'yi çarpıp bu işlemi tüm örnekler için yapıp beklenen değerini bulduğunuzda, beklenen değer o demek. Yani bütün örnekler için bu işlemi yap demek size bir e, değer verecektir. İşte bu değer sizin kovaryans değeriniz oluyor. Yani kov x y. Peki bu ne demek? Yani bunu yazması çok kolay. Herkes yazıyor bunu. Ama bunun ne demek olduğunu şimdi size daha güzel örneklerle açıklamaya çalışacağım. Düşünün ki herhangi bir günde, herhangi bir günde bir dondurmacıya gittiniz. Bir de e, bu x rastgele değişkeni mesela şey olsun. Satılan satılan dondurma sayısı olsun. Dondurma sayısı. Hala çok kötü yazıyorum ya. Y rastgele değişkeni de hava sıcaklığı olsun, tamam mı? Siz üç yüz altmış beş gün boyunca e, dondurmacıya gidiyorsunuz ve dondurmacıya soruyorsunuz ki bugün kaç tane dondurma satıldı. Aynı anda bunu yaparken hava sıcaklığını da ölçüyorsunuz, tamam mı? İşte hava sıcaklığı e, işte düşükken dondurma miktarı, yani şurası X, şurası da Y olsun, tamam mı? Sonra bunu bir tabloda yapıyorsunuz. Noktaları koyacağız. İşte hava sıcaklığı şuyken, şu dereceyken şu kadar dondurma satılmış, yani şu kadar. Sonra hava sıcaklığı böyle, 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 böyle. Şu şekilde bir e, şey alırsınız genelde. Ne demek bu? Bunların her biri gün. Bu her bir nokta gün. Ve bugün, <laughs> yani gün dediğim e, sizin X ve Y ikiliniz aslında Ve neyi beklersiniz? Satılan dondurma sayısı hava sıcaklığı arttıkça satılan dondurma sayısı da artacaktır, değil mi? Ve siz buradan bir kovaryans hesaplamaya çalışsanız. Ne bulacaksınız siz bu kovaryansı? Bu işlemi nasıl yaparsınız onu göstereyim. Bir kere ortalama bulmanız lazım, değil mi? Mu x ve mu y'yi. Ortalamayı bulmak için tabi ayrık rastgele değişkenden anlatmak bunları daha kolay. Sürekli de birazcık daha zor oluyor. Sürekli de sevmiyorum ben anlatmayı. Ayrıkta her şey çok daha basit. Eşit olasılıklı olduğunu düşünürseniz siz bunların toplarsanız tüm x'lerini, tüm y'leri bölersiniz toplam örnek sayısını ve size şöyle bir nokta verecektir. İşte şu kısmı mu x'e karşılık geliyor. Bu kısmı da mu y'ye karşılık geliyor. Tamam. Şimdi düşünün ki düşünün ki seçtiğiniz x'lerin şu kısmı, yani x'lerin mu x'ten büyük olsun. Yani şu kısım size pozitif versin. Bu kısım size pozitif verirse şu kısım size ne verir? Bu kısım. Bakalım. Mu x'in pozitif olduğu kısımlar aslında şöyle bir çizgi çekersem şuradaki örnekler değil mi? Yani şu çizginin sağında kalan örnekler. Bu örnekler için genelde, çünkü beklenen değere bakıyoruz arkadaşlar. Genelde mü'yler de, yani mü'yde şu kısım, mü'leri de, daha doğrusu mü'ye diyorum, y bileşenleri de y değerinden, daha doğrusu mü'ye ortalama y değerinden daha büyük. Yani şu noktaların sayısı bayağı bir fazla şu noktalara göre, değil mi? Yani bu artıyken, şu kısım artıyken bu kısım da artı. Ne demek yani? Artı ile artıyı çarparsanız genel olarak artı değeri bulursunuz. Peki eksi olsaydı, eksi olsaydı, eksi de aslında şuradaki noktalara karşılık geliyor. Bakın buradaki noktalar için e, <laughs> x eksi mu x eksi değer verirken buradaki noktaların y'si de, yani y değerleri de, yani şu y değerleri de ortalama y, e, mü y'lerinden daha ufak, daha küçük. Ve bu da size negatif değer verecektir. Dolayısıyla eksi durum içinde, yani şu ilk parantezin içindeki eksi ise ikinci parantez içinde genelde eksi olacaktır şöyle bir dağılım için. Ve eksi ile eksiyi çarparsanız bu size yine pozitif bir değer verecektir. Yani ne demeye çalışıyorum ben? Dikkat ettiyseniz her durum için genelde siz pozitif değer alıyorsunuz. Yani kovaryans hesaplarsanız, siz satılan dondurma sayısıyla hava sıcaklığı örneklerinin kovaryansını hesaplarsanız ne verecektir bu size? Yani pozitif bir değer verecektir arkadaşlar. Ve kovaryansın pozitif olması demek de şu demek. Bu iki rastgele değişkenin birbirleriyle Pozitif yönde bir ilişkisi var. Yani <laughs> biri artarken diğeri de artıyor. Tamam mı? Genelde böyle. Yani her örnek için geçerli değil tabii. Ama ortalamaya baktığınızda, çünkü istatistikte biz hep beklenen değer üzerinden konuşuruz yani. Beklenen değer şu E işareti size deterministik bir sonuç verir. Beklenen değer. O yüzden her zaman e, istatistik ya da olasılıkta filan hep E'yi görürsünüz. E size deterministik sayılar verir ve bu size pozitif bir değer verecektir. Tamam mı arkadaşlar? Başka bir örnek düşünelim. Daha sonra bir sonraki videoda ise bununla ilgili bir tane, böyle kaydırabiliyor muyum? Böyle mi kaydırıyorum? Kaymıyor. Şuradan indirelim. Başka bir örnek verelim. Bu video gerçekten önemli. Yani ne kadar iyi dinlerseniz hem anlamış olursunuz. Gerçekten sadece formülü bilmekten ziyade, çünkü böyle şeyleri bulmak kolay olmuyor. Özellikle Türkçe kaynaklar bulması gerçekten sıkıntı, hatta yok diyebilebilirim. Şöyle mesela bir düşünün. Bu sizin e, x rastgele değişkeni mesela şey olsun. E, bir arabanın yaşı olsun, tamam mı? Yaşı. Y rastgele değişkeni de arabanın e, neyi olsun? Yani seçilen herhangi bir arabanın, daha doğrusu yani sadece benzinli olduğunu düşünelim arabaların. E, neyi olsun? Harcadığı yakıt tüketimi, tamam mı? Yakıt tüketimi. Şimdi bunda ise şöyle bir ilişki görürsünüz. Şimdi arabanın yaşı, <coughs> pardon, bu örnek olmadı. Yakıt tüketimi, çünkü yaşı arttıkça arabanın yakıt tüketimi de artacaktır. O yüzden başka bir örnek bulmam lazım. Ne olsun mesela? Yakıt tüketimi olmaz, bunu unutun. Motorun motorun kalan ömrü olsun. Yani aklıma bu geldi, ne bileyim. İşte motorun motorunun kalan ömrü. Bu nasıl olacaktır? Mesela arabanın yaşının arabanın yaşının hangi eksen olsun? Arabanın yaşı mesela şu eksen olsun. Ee, burası da motorunun işte kalan ömrü olsun. Arabanın yaşı büyükse, arabanın yaşı büyük olunca motorunun ömrü genelde daha az olur. İşte düşünün ki seçtiğiniz arabaların motorunun ömrünü test ediyorsunuz. Tamam mı işte? Şey filan. Ee, şu şekilde.
Seçtiğiniz arabaların genelde şöyle olur. Değil mi? Motorun, arabanın yaşı azaldıkça motorunun ömrü daha bir e, büyük olur genelde. Şöyle. Aynı durum bunun için de geçerli. Yani aynı işlem bunun için de yapabiliriz. Buradaki tüm örneklerin ortalamasını hesaplarsanız şöyle bir nokta bulacaksınızdır. Yine formül yazayım. E, e ops, yanlış yazdım. X rastgele değişkeninden mu x'i, yani ortalamasını, Y rastgele değişkeninden de kendi ortalaması mu y'yi çıkartıp bunları çarpıp beklenen değerini bulduğunuzda bu işlem size kovaryansı verecekti. Böyle bir dağılım, yani yaş ve arabanın motorunun kalan ömrü e, rastgele değişkenlerinin kovaryansına bakacak olursanız eğer, e, şu kısım pozitifken, şu kısım pozitifken yani hangi noktalar oluyor? O kısmın pozitif olduğu morla göstereyim. Şöyle bir çizgi çekersem eğer, işte şuradaki noktalar değil mi? Buradaki noktalara bakacak olursanız geneli, yani mesela şu nokta için geçerli değil ama beklenen değere baktığım için siz genelde e, Y kısmı, yani şunların Y değerleri ortalama Y değerinde, yani şu noktadan daha ufak. O yüzden bu kısım size negatif değer verir. Benzer şekilde bu kısım negatifken o zaman bu kısmın negatif olduğu kısımlarda aslında şu bölgeye karşılık geliyor. Yani şunlar da dahil tabi. Y genelde, yani yüzde doksan ihtimal, hatta yüzde doksan demeyeyim de o yanlış bir ifade olur. Bakacak olursanız yani şu noktalar hariç, şu noktalar hariç size şu noktaların hepsi pozitif değer verecektir. Ki ortalamasını, daha doğrusu beklenen değerine baktığım için de bu bana eksi çarpı artı eksi artı çarpı eksi yine eksi verecektir. Bakın bu sefer kovaryansınız sizin negatif çıktı. Buradan, bu videodan anlamanız gereken şey arkadaşlar, iki rastgele değişken biri artarken öbürü de artıyorsa kovaryansları pozitif. Biri artarken diğeri azalıyorsa işte kovaryansları negatif. Şöyle de olabilir. Onu da yapalım hemen. Biri artarken, ya daha doğrusu biri artarken demeyeyim de, mesela noktaların şöyle dağıldığını düşün. Kalp oldu ama ilk başta. Şöyle belirsiz yani. Tamam. Mesela böyle bir e, yuvarlak olduğunu düşünürseniz, yani şu şekilde olduğunu düşünürseniz bu noktaların, bunların aslında kovaryansı sıfır çıkar. Çünkü biri artarken diğeri azalıyor diye bir şey diyemezsiniz. Yani şöyle düşünün. Ortalamasının tam şu nokta olduğunu düşünürseniz eğer, yani illa sıfır olmak zorunda değil tabii. Tam şu nokta olduğunu düşünürseniz yine benzer şekilde E, e x eksi mu x, e, y eksi mu y'ye bakalım.
X eksi mu x'in pozitif olduğu kısımlar aslında burası x ise burası y ise aslında şu tam şu eksenden sonra şu eksenin sağına bakıyorum. Şimdi bu y değerleri kesin burası pozitifse burası da pozitiftir diyebilir misiniz? Diyemezsiniz değil mi? Çünkü eşit dağılım var. Yani buradaki negatifler de var şu bölgeden gelen. Bu bölgeden gelen pozitifler de var. Ve siz beklenen değerine bakacak olursanız bu pozitiflerle bu negatifler birbirini götürecektir. Ve size sıfır değeri verecektir. Yani siz e, beklenen değeri sıfır buluyorsanız, şu işlemin beklenen değerini sıfır buluyorsanız iki rastgele değişken ilişkisizdir. Yani uncorrelated'tır e, dersiniz arkadaşlar. Tamam. Bu video böyle. Bundan sonraki videoda size baya baya nümerik bir örnek çözeceğim. Yine ayrık zamanlı bir kovaryans hesabı yapacağız. Bu video gerçekten önemliydi. Umarım anlamışsınızdır. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.